Airport olarak daha önce üretim maliyetleri açısından en pahalı yolcu uçaklarını sizinle paylaşmıştık. Bu hafta üretim, geliştirme ve donanım maliyetleriyle dünyanın en pahalı savaş uçaklarını araştırdık. Havacılık dünyasında bazı uçaklar yalnızca bir ulaşım aracı değil, stratejik güç, prestij ve ileri teknolojinin somut karşılığı olarak öne çıkıyor. Türkiye'de bu alanda Hürkuş, Hürjet ve Kaan'la öne çıkıyor. İşte dünyanın en yüksek bütçesiyle geliştirilen savaş uçakları. Lockheed Martin F otuz beş Lightning iki. F otuz beş savaş uçağı tarihin en pahalı askeri havacılık programı olarak kabul ediliyor. Lockheed Martin tarafından geliştirilen müşterek savaş uçağının program maliyetinin yaklaşık bir virgül yedi trilyon dolar olduğu belirtiliyor. Türkiye'nin üretici ortaklarından olduğu ve daha sonra program dışı kaldığı F otuz beş ilk uçuşunu iki bin altıda yaptı. F otuz beşin pahalı bütçeli olmasının en önemli nedenleri arasında üç farklı uçağın tek programda olmasıyla iki bin yetmişlere kadar sürecek lojistik ve yazılım gereksinimi sıralanıyor. sekiz bin yüz altmış kilogram faydalı yük taşıyabilen savaş uçağı Temmuz iki bin on beşte hizmete girdi. Bugün için bin iki yüz doksandan fazla teslimatı yapılan F otuz beşin A versiyonu seksen milyon dolar, B ve C versiyonları ise yüz milyon dolar civarında satılıyor. Lockheed Martin F yirmi iki Raptor. Amerika Birleşik Devletleri'nin ihraç etmediği savaş uçağı F yirmi iki Raptor yaklaşık altmış yedi milyar dolarlık maliyetle geliştirildi. Uçak başı maliyeti üç yüz elli milyon dolar olan savaş uçağı ilk uçuşunu bin dokuz yüz doksan yedide gerçekleştirdi. Aşırı pahalı olması bir sorun olarak görülen F yirmi iki, üretilen ilk beşinci nesil savaş uçağı konumunda. İki adet Pratt and Whitney F yüz on dokuz motoruyla görev yapan F yirmi iki, it dalaşında en iyi savaş uçağı olarak kabul ediliyor. Eurofighter Typhoon. Türkiye'nin filosuna katmak için anlaşma imzaladığı Eurofighter Typhoon savaş uçağı altmış altmış beş milyar dolarlık geliştirme maliyetine sahip. İngiltere, Almanya, İtalya ve İspanya tarafından üretilen savaş uçağı bin dokuz yüz doksan dörtte gökyüzüyle buluştu. iki bin üç yılında hizmete giren Avrupa'nın savaş uçağı dört buçukuncu nesil olarak üretiliyor. İki adet Eurojet E J iki yüz turbofan motorla görev yapan Eurofighter Typhoon konfigürasyonuna göre doksan ile yüz yirmi milyon dolara satılıyor.
Dassault Rafale. Fransız Dassault tarafından geliştirilen Rafale'in kırk beş elli milyar dolarlık program maliyeti var. dört buçukuncu nesil tam çok rollü savaş uçağı aynı sortide hava hava, hava yer ve deniz görevlerini yapabilmesiyle öne çıkıyor. İlk uçuşunu Temmuz bin dokuz yüz seksen altıda yapan Rafale'in deniz versiyonu iki bin birde, hava kuvvetleri versiyonu ise iki bin altıda hizmete girdi. İki adet Safran M seksen sekiz iki turbofan motorla görev yapan Rafale, dokuz bin beş yüz kilogram faydalı yük taşıyabiliyor. Dassault Rafale yüz ile yüz otuz milyon dolar civarında birim maliyete sahip. Rusya'nın beşinci nesil savaş uçağı Su elli yedi yaklaşık kırk milyar dolarlık maliyetle geliştirildi. Henüz tam olarak hizmete girmeyen Su elli yedi, Ocak iki bin onda ilk uçuşunu yaptı. iki bin yirmi yılında sınırlı sayıda hizmete giren Rus savaş uçağında motor gecikmeleri, düşük üretim sayısı ve yaptırımlar sorun olarak öne çıkıyor. Uçağın sıkıntı yaratan Saturn A L kırk bir F bir motoru Izdelye yüz on yedi ile değiştirilecek. on bin kilogram faydalı yük taşıyabilen Su elli yedinin farklı konfigürasyonlara göre kırk ila yetmiş beş milyon dolar arasında satılabileceği ifade ediliyor. F on altı Falcon. Lockheed Martin üretimi F on altı Savaşan Şahin, bin dokuz yüz seksen bir tarihli A B D Hükümeti Denetleme Ofisi raporuna göre on sekiz virgül yedi milyar dolarlık bütçeyle geliştirildi. Türk Hava Kuvvetleri'nin önemli gücünü oluşturan savaş uçağının bugünkü rakamla yaklaşık kırk milyar dolarlık geliştirme maliyeti olduğu ortaya çıkıyor. İlk uçuşunu Ocak bin dokuz yüz yetmiş dörtte yapan savaş uçağı Ağustos bin dokuz yüz yetmiş sekizde hizmete girdi. Günümüzde Block yetmiş en son modeli dört buçukuncu nesil olarak öne çıkıyor. Pratt and Whitney F yüz veya General Electric F yüz on motoruyla görev yapan F on altı, yedi bin yedi yüz kilogram faydalı yük taşıyabiliyor. Savaşan Şahin'in Blok yetmiş bölü yetmiş iki versiyonu altmış altmış beş milyon dolardan satılıyor. Milli Muharip Uçak KAAN. Türkiye tarafından geliştirilen KAAN'ın geliştirme maliyeti resmi kaynaklarda belirtilmese de on on iki milyar dolar olarak hesaplanıyor. Bu rakam beşinci nesil bir savaş uçağı programı için uluslararası karşılaştırmalarda görece daha mütevazı bir seviye olarak kabul ediliyor. Uluslararası raporlarda KAAN'ın birim uçak maliyetinin ise seksen ile yüz on milyon dolar civarında olacağı ifade ediliyor. İlk aşamada İki adet General Electric F yüz on motorla görev yapacak olan KAAN, Şubat iki bin yirmi dörtte gökyüzüyle buluştu. on on iki ton faydalı yük kapasitesi olacak yerli savaş uçağının iki bin yirmi sekiz iki bin yirmi dokuz yıllarında envantere girmesi planlanıyor. K I K F yirmi bir, Güney Kore tarafından geliştirilen K F yirmi bir Boramae'nin yaklaşık yedi virgül sekiz milyar dolarlık program bütçesi olduğu belirtiliyor. dört buçukuncu nesil çok rollü savaş uçağı iki adet General Electric F dört yüz on dört motorla hizmet verecek. Temmuz iki bin yirmi birde ilk uçuşunu yapan K F yirmi birde geliştirme uçuş testleri tamamlandı ve uçak seri üretime geçiş için onay aldı. Savaş uçağında seri üretimden çıkan ilk uçakların iki bin yirmi altı yılının ikinci yarısında Kore Hava Kuvvetleri'ne teslim edilmesi öngörülüyor. K F yirmi bir Boramae'nin seksen ile yüz on milyon dolar arasında birim maliyeti olacağı hesaplanıyor.